Arkadaşlar bugün sizinle minişim yapacağım. Ablamın ikisi de burada. Bakın göstereyim. Burada bunu almamıştık. Bu bizim değil. Bu da benimki. Hadi açalım arkadaşlar. Buradan bunu Bunu çıkaralım.
Evet, oradan.
Sadece bunu çöpe atar mısın? Alayım ben. Arkadaşlar buradan açtım işte. Bunun haline bakar mısınız?
Bu hayvanın ismi ne?
Hayvanın ismini bir söylemeyeceğim.
İsmini ne koydun minişin?
Bu benim değil aslında. Ben bunu istemiyorum. Kanguru. Bak Zarya bunun çişini yapıyorsun. Bu çişini yapıyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay. Halım benim. Bu benim halım. Hadi.